Almanya'da usulsüz kredi aldığına ilişkin haberlerin yayınlanmasını önlemek için medyaya baskı yaptığı iddiasıyla gündeme gelen Almanya Cumhurbaşkanı Christian Wulff söz konusu skandala açıklık getirdi.
Aber es gibt ja im Moment gerade und da steht es in Abrede, fünf Jahre fallen.
Yasa dışı hiçbir olaya karışmadığını söyleyen Cumhurbaşkanı Wulff, artan istifa baskılarına karşın görevine devam edeceğini açıkladı.
Ich äh, nehme meine Verantwortung gerne wahr. Ich habe sie für fünf Jahre übernommen und ich möchte nach fünf Jahren eine Bilanz vorlegen, dass ich ein guter, erfolgreicher Bundespräsident war.
Ben sorumluluğumu üstlenmeye hazırım. Bu görevi beş yıllığına üstlendim ve temsil etmeye devam etmek istiyorum.
Und äh, mache das mit Freude und aus Überzeugung und äh, weiß, äh, dass ich hier nichts Unrechtes getan habe, aber alles richtig war.
Görevim sırasında başarılı olduğuma inanıyorum. Yasal olmayan hiçbir şey yapmadım ama yaptığım her şeyin de doğru olduğunu söylemiyorum. Almanya Cumhurbaşkanı Wulff'un ev almak için iş adamı Egon Gergens'in eşi Edith Gergens'ten beş yüz bin euroluk usulsüz kredi aldığına ilişkin haberlerin çıkmasını engellemek için Bild gazetesine baskı yaptığı ileri sürülüyordu. İddiaya göre Wulff'un aldığı kredi ile ilgili haber gazetede yayınlanmadan bir gün önce gazetenin genel yayın yönetmenini arayarak gazeteyi tehdit ettiği belirtiliyor. Cumhurbaşkanı'nın Noel Bayramı öncesi özür dilemesine karşın eleştiriler devam ediyor. Almanya Başbakanı Angela Merkel ise Cumhurbaşkanı Wulff'a destek verdi.